Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, P L S oynayacağız. Yani ismi Pro, neyse artık. Ben Galatasaray'ım. Şimdi kadrom gördüğünüz gibi böyle. Rashica var. Burak bir şey Burak Yılmaz diyordu başka. Barış Alper Yılmaz, Burak Yılmaz, Barış. Neyse. Rashica var. Ben şuradan bir e, bakayım da en iyi oyuncum en iyi oyuncum Icardi herhalde. Yo. Yo yo hadi hadi. O Mertens var. Bakalım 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 bakalım. Yeni oyuncuyum neyse. Anladım. Mitsuji. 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 Artık yeni ismi var. <laughs> Lakap taktım ona. Neyse. Söylemeyeyim. Biraz yani top Galatasaray'ın tamamdır. Erzincan Spor arkadaşlar. Ben spikeriniz Araşaşi Kerem. Başlattı Kerem'in vuruşuyla Mauro Icardi. Mauro Icardi döndü. Icardi'ye bir şeyler oluyor. Icardi. Çekti geriye. Mauro Icardi. Sağ kan sol kanada gidiyor. Icardi. Icardi kaptırdı topu. Mitsu. Ne oluyor dedi. Aha. Allah. Tüh be, alamadık. Neyse. Nelson. Victor Nelsson. Bunun ismi neydi lan? Neyse, yorumlara <laughs> yazın arkadaşlar. Dakika on bir. Açtı ortayı. Kafa. Gol Kerem Aktürkoğlu. Harry Potter. Harry Potter. İşte golün güzelliği. Galatasaray Kerem Aktürkoğlu'nun golüyle bir sıfır öne geçiyor. Erzincan sıfır. Şimdi Torreira, Lucas Torreira. Torreira üç kişiden geçti. Sergio Oliveira. Kerem kaleye vuracaktı ama kaptırdı topu. Of. <laughs> Pazara gittik. Şimdi Raul, Juan, Emin Bayram kaptı topu Mitsui, Mitsui, Torreira, Torreira ne yapıyorsun Torreira? Lenny, Uuu, çıkmadı mı lan o top? Emin Bayram. Mauro Icardi. Koşu var Mauro Icardi'den. Icardi. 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 Icardi gol. Mauro Icardi. Gol. Golün ismi Mauro Emanuel Icardi. İşte böyle sağ ayağıyla vuruyor. Mauro Icardi'nin golüyle Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. yirmi dokuzuncu saniyenin içindeyiz. Şimdi orada Dubois, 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 neyse. Sergio Oliveira, Juan, Juan Mata geldi aklıma. Patrick Van Aanholt. Kapamadı topu. Patrick, Patrick, Victor Nelsson, Nelson, Nelson. <gasps> Yedik. Hayır. Juan'ın golüyle bir sıfır kapatıyor. Yani kapatıyor demişim işte. Yani farkı bire çıkarıyor Erzincan. Mauro Icardi ikinci gole yaklaşıyor. Galatasaray üçüncü gole yaklaşıyordu. Yani lafım bitmeden Icardi attı golü. Ama Galatasaray Mauro Icardi'nin golüyle farkı tekrardan ikiye çıkarıyor. Kerem Alonso'ya kaptırdı. Mesut, Suji, Suji, Raul, Emin Bayram. Yiğit Demir miydi lan onun ismi? Aktürkoğlu, Aktürk, Aktürk, kayarak müdahale faul. Kaleye vuracağım arkadaşlar. Dur ya, kaleye vurmayayım. Vurayım mı lan yoksa? Vuruyorum gitsin. Hadi. Olmaz ya. Uf, dokundu ha birisi de, kim dokundu? Şuradan gönderiyorum kaleye. Ya hak. Yo! Ne oldu öyle? Pas vermez değil mi? Vermedi. Pas vermem ama Tunta şöylesi potaya böylesi köşe köşe yaparsın silik maç ver. Neyse. <laughs> Galatasaray soyunma odasına üç bir gidiyor. Oğlum ilk maçı onlar başlatmıştı ama. Neyse. Şu an Alonso Alonso kaptı. Şey Kerem kaptı topu. Mauro Icardi'ye geldi top. Mauro Icardi hat-trick yapıyor. Galatasaray farkı üçe çıkarıyor. Mauro Icardi'nin golüyle bugün hat-trick yapıyor Mauro Icardi.
Kerem. Kerem, Lucas Torreira. Torreira. Torreira koşuyor. Torreira. Torreira işe baktı. İşte Icardi var. Icardi, Icardi gol. Mauro Manuel Icardi. Rol, John. Galatasaray farkı dörde çıkarıyor. beş bir. Alexis. Allah. Brad. Victor Nelsson. Victor Nelsson. Nelson, Icardi, Icardi. altıncı gole yaklaşmaya gidiyordu Galatasaray. Sergio Oliveira. Oğul. Günol çok kaptı. Yiğit Demir sarı kart görüyor. Bir dakika ya, ben bir şey baktım. Bakayım o kimmiş ya. Yiğit Demir miymiş? Hmm, yazmıyormuş. Neyse. Alexis. Oradan kale vurdum ben. Kim o? Sergio Oliveira. Mauro Icardi. Icardi. Icardi'den koşu var. Hadi lan. Yapsana. Neyse Icardi çekti geriye. Mauro Manuel Icardi. Icardi beş kişinin arasında kaldı. Icardi. <gasps> Oha! Bu kadar da kazmalık olmaz. Yemin ederim. Çüş ya. Ne yapıyorsun Icardi ya? dört gol attın diye şımarma. Video başlığı buldum. <laughs> Video çekiyorken video başlığı buldum. Victor Nelsson kayarak müdahale. Fernando Muslera. Son anda Muslera. Victor Nelsson. Fredrik Suji. Lucas Torreira. Torreira. Şık hareket. Lucas Torreira'dan açtı ortasını. Kim var? Kerem? Kerem, Kerem, Kerem. Dakika seksen bir. Galatasaray farkı beşe çıkarıyor. Tam beş. Dünya rekoru. yedi sıfır yenmişti Fener'i Galatasaray. Ama olsun. Bir gol daha atar. Aslan parçalarım. Cengiz. Cengiz Han. <laughs> Kim o? Yiğit Demir. Red Bull.
Allah, Icardi'ye nasıl gelmedi? Willem. Şimdi onun ismini göremedim arkadaşlar. Victor Nelsson çok güzel pazara gönderiyor. Nelson, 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 Nelson. Çok gerilerden geldi Nelson. Nelson. Kaleci Garcia, Garcia. Neyse artık. Ne yapıyorsunuz ya? Ne yapıyorsunuz? Maç bitti. altı bir. Galatasaray farkı beşe çıkarmıştı. Bir sürü gol attı Mauro Icardi. Şimdi Galatasaray yine birinci sırada. Menemen mi? <laughs> Menemen arkadaşlar, menemen dediğine bakmayın. Menemen şey neydi? Ee, Fenerbahçe Lions yazıyor, o da Galatasaray. Zaten kadrosunu görüyorsunuz. Ben ayarlamıyorum. Kendisi veriyor. Ee, şimdi ama Beşiktaş yok. Beşiktaş. Beşiktaş. Neyse, Eskişehir. Eskişehir arkadaşlar benim Eskişehir'imdi. Nasıl espri? Ama gerçekten de ben eskiden orada oturuyordum. Biz Ankara'dan mı? Sivrihisar'dan mı? Eskişehir'den mi ne geldik? Neyse. Bu neymiş? Transfer. Yo aman hocam. Hangi? Next match. Kimle yapıyoruz? Man yazıyordu. Manisa'yla Galatasaray maç yapacak. Manisa kaçıncıydı lan? Göremedim ya. Arabama bin, arabama bin. Bazen kötüyüm, bazen iyiyim. Yunus güzel, top kötü. Patlat şuradan bir. <coughs> Hepimiz arkadaşlar, hepimiz duydum. <laughs> Duarte, Halil, Eder. Icardi. Hızlı kaptı Galatasaray. Icardi. Neyse, Nelson. Ana onun ismi. Duarte. Emin Bayram. Edgar. O Edgar bir yerden tanıdık geliyor. Ana. Ana. Ah. Zero. Nelson. Mitsu. Mitsu.
Lucas Torreira. Torreira ilerliyor. Torreira şık hareket. Ben yapmadım bu. Ne oluyor lan? Açtı ortayı. Kim var içeride? Icardi mi? Mauro Icardi. Dakika on iki. Sakin aslan parçası. Neyse hadi. Hadi yeneceğiz Malil. Eder. Eder de bir yerden tanıdık geliyor. Varte. Varte tanıdık gelmiyor. Duba Sergio Oliveira. Mauro Icardi. Şimdi Icardi. Çık. Neydi onun ismi? Atağa çıktı Galatasaray. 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 Nuno. Zaten bıraksaydı out'a çıkıyordu top. Ah, nasıl gelmedi? Herkes şey zannetti. Şeye geliyor bizim oyuncu. Git Demir. Git Demir. Demir oynadı. Suji. Suji. Kerem. Kerem. Lucas Torreira'ya. Torreira açtı ortayı. Torreira, Icardi gol. iki sıfır Icardi. Mauro Mauro Icardi. Bir hat-trick daha geliyor Mauro. Hayır, hat-trick gelmiyor lan. Bir gol daha gelirse hat-trick oluyor. Ne oluyor lan? Suji. No, offside. Ah be. Tamam tamam. Neyse. Offside çıktı Jorge. Jorge Jesus. Suji. Uf, Allah'tan gel. <gasps> Ne oluyor? Foul mu? Ha, onlar yapmış. Ben de diyorum bir şey. Kim bu? Kerem. Kerem isabetsiz pas. Suji sarı kart görüyor. Frederic Misuji. Emin Bayram. Hayır. Güleceğim. Patrick Van Aanholt.
Aras geç ablacığım içeriye.
Tamam. Arkadaşlar like atıp abone olup yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.